Dostunu yarı yolda qoymayan yoldaşdır Türkiyə. Yolumuz da, daşımız da eynidir. Bir də ən önəmlisi, qardaşdır Türkiyə. Hər zaman fəxrlə yanındayam dediyin can Azərbaycan yanındadır Türkiyəm. Sən güclü və məğlub edilməzsən.
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına.
Bir kardeşinin olmasının ne demek olduğunu bilmiyorsun. Bir şey bildiğin yok.
Haklısın, benim kardeşim yok. Ama nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Çünkü sen varsın dostum. Sen benim kardeşim gibisin. Sahi mi?
Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden, söyle tüm bunlar sence neden?
E şimdi ben sana bu beni, bu beni o demek isterdim ama bence sen artık
Allah'ından bul, oh oh, Allah'ından bul.
Çakmağın var mı?
Dalga mı geçiyorsun sen?
Niye? Yoksa kanser mi olurum? Çakmağın var mı yok mu?
İçmek için yeterince büyük müsün?
Ölmek için yeterince büyük müyüm?
Gökyüzünde yıldız çoktur ama ay bir tane, yeryüzünde insan çoktur ama kardeş bir tane.
Dünyanın en güzel kızıyla bir saat geçirmek mi, ben mi?
Sen zaten dünyanın en güzel kızı değil misin?
Like we are.
Bir daha bu ineği takıma almayın.
<laughs> Ulan güdük! Sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim aslan oğlum, sinirlenme. Sen de hoşafını iç bakayım. Ee.
Eşek hoşaftan ne anlar?
Fashion music.